Donanım Haber'den herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ubisoft'un yakın dönemde çıkış yapacak olan yeni bir oyununun betasındaki ilk izlenimlerimizle karşınızdayız. Oyunumuzun ismi Riders Republic. Şu an başta da görebileceğiniz üzere Zen Mode isimli bir seçenek kapalı. New Game demeden önce ben size ayarları biraz göstermek istiyorum. Oyunda şu an tam sürümde erişebileceğimiz ayarların pek çoğu açık olmasına rağmen görebileceğiniz üzere benchmark kısmı kapalı. Oyunu 1920'ye 1080 Full HD çözünürlükte oynuyoruz ve alınabilecek tüm ayarları, şu an bazıları HDR gibi seçenekler kapalı olsa da alınabilecek tüm ayarlar en yüksek seviyede oynadığımızı buradan görebiliyorsunuz. New Game diyerek oyuna başlayacak olursak bir yandan da oyunla ilgili size bilgileri vermek istiyorum. Yakın dönemde yine geçtiğimiz yıllarda Steep isimli bir oyun piyasaya sunmuştu Ubisoft. Burada da benzer bir yapı var derken karşımıza bir tekrar bu ayarlarla mı oyuna başlamak istiyorsunuz, emin misiniz gibi bir soru çıktı. Hemen onu da onaylayalım derken karakter seçim ekranına geldik. Burada kadın mı erkek mi karakter seçeceğimizi görüyoruz ve aynı zamanda karakterimizin dış görünüşüne neredeyse Incredible Hulk bile yapabileceğimiz böyle absürt seçeneklerin de katıldığı bir ekran görüyoruz. Bir yandan karakterimi ayarlarken bir yandan da oyunla ilgili bilgileri size aktarmaya devam edeyim. Steep oyununa benzer bir şekilde orada nasıl ki dağlık bir ortamda kış sporları yapıyorsak burada da işin içine yine kış sporlarının birkaçı bulunmakla beraber biraz daha öteye gidilmiş ve bisiklet sürme gibi, bisikletli yarışlar gibi seçenekler de gelmiş. Birazdan zaten sizlerle birlikte ben de oyun alanına ilk defa giriş yapacağım. Şu anda bir yandan da karakterimi ayarlamaya devam ediyorum. Bu sakallardan birini kullansak mı acaba? Şöyle nasıl olur? Bir uzaktan şöyle bakalım. Pek olmadı. İsterseniz onu bir tamamen şöyle kaldırsak mı? Kaldıralım, daha iyi olur. Evet, böyle baby face temiz bir şekilde ve ismimizi de Speeding Bullet yapalım. Sizlerle birlikte oyun alanına şöyle bir giriş yapalım istiyorum ve şu anda da oyunun haritasının belli bölgelerini görüyoruz. Ve yine karlı dağlar da oyunda yerini almaya devam ediyor Steep'te olduğu gibi. Ve evet, bir kaykay pisti de gördük. Açıkçası oyunun açılış kısmı, ya haritanın bize farklı noktalarına farklı iklimler yaşanacağını hissettiriyor şu an için. Ve evet, Ubisoft Original şeklinde logomuz da geldi derken düşen bir karakter görüyoruz. Oyunun sunumu tanıtım videolarından da anlayabileceğimiz üzere biraz absürt bir yapıda olmuş diyebiliriz. Ve bir de helikopter geçti. Şu an bana açılış şeyi hissettirdi. Böyle Forza Horizon 4 veya daha önceki Forza Horizon serisinden oyunları oynamışsanız bilirsiniz. Oyunun açılış sekansı derken bir anda kontrolleri bize sundu. Hatta aynı şekilde oldu. Şu an herhalde bize oyun farklı farklı modları tanıtacak. Bir yandan da bisiklet sürüyoruz ve bir tık ağır geldi bana şu an kontroller. Evet, brake boşluk tuşuymuş.
Neredeyse evet ucundan döndük ama rakiplerimiz de bize hemen yetişti. Biraz alışma evresi gerektirecek anladığım kadarıyla ama hız hissiyatı bayağı güzel. Evet, kamera değiştirme tuşumuzda sanırım tab. Evet. Oo, yalnız bir dakika. Şunu belirtmem lazım. Size nasıl gözüküyor <laughs> bilmiyorum ama hani bir ara 3 boyutlu gözlükler modaydı ya, neredeyse oradaki gibi bir hissiyat veriyor. Bu arada karakterlerle iç içe geçtik sanırım erken erişimde olmasından kaynaklı ama FPS modunda, first person modunda inanılmaz etkileyici. Yani o hızı hissediyoruz resmen. Tamamen bizi aksiyon dolu ekstrem bir spor yaptığımızı hissettirecek bir görüntü geliyor bana şu an. Size bilmiyorum, siz oynamadığınız, sadece izlediğiniz için size nasıl yansıyor ama ekranda gördüğüm görüntü benim açımdan oldukça heyecan verici. Sadece karakterlerle şu an iç içe geçiyor olmak biraz sıkıntı. Ama biraz oyunu kavradıkça en azından bunları tolere edebilecek kadar belki en önden gidip hiç sıkıntı yaşamayız derken evet atladık. Hakikaten şu an tam olarak benim için bir Forza Horizon 4 deneyimi gibi oldu çünkü bir diğer moda geçiyoruz anladığım kadarıyla. Burada kaykay yapanları görüyoruz. Hatta yukarıdan paraşütle inenleri, yamaç paraşütü yapanları gördük. Oralara da geçeceğiz diye tahmin ediyorum ama sanırım sıra Wingsuit'te. Rocket Wing. Oyunda yine Steep'te olduğu gibi dediğim gibi farklı disiplinler var ve ne yapmamız gerekiyor? Allah. Oo. Evet, hemen R tuşuna basarak geri sarıyormuşuz. Saralım. Evet, geriye sardık ve buradan restart here diyerek tekrar devam edelim. Benim düşündüğümün tam tersi şekildeymiş. Ben W ve S tuşlarını aman yanlış düşünüyormuşum. Geçebileceğiz mi oradan? Çarpacağız sanırım. Kurtardık mı kendimizi? Checkpoint missed dedi. Hemen biraz daha geri saralım. Yine aksiyon tarzı bu tarz oyunlarda, daha doğrusu spor oyunlarında, aksiyonu yüksek spor oyunlarında diyeyim daha doğru olur. Sunulduğu üzere burada da geriye sarma seçeneği sunulmuş ama tabii online olarak diğer oyunculara karşı oynarken of. Bu arada oyunda bir şey daha belirtmem lazım. Laf lafı açıyor, sürekli daldan dala atlıyorum ama stereo ses konusunu çok iyi bir şekilde başarmışlar diyebilirim. Yani iki hoparlörden, iki kulaktan farklı sesler geliyor. Az önce de kulağımın dibini sıyıran o ağaç yaprakları öyle bir geçti ki kulağımın içinden sanki gerçekten ben kafamı oraya çarpmışım gibi bir hissiyat oluşturdu. Dediğim gibi aksiyon dozajı yüksek spor oyunlarından, ekstrem sporlardan şuradan geçer miyiz? Of, yine geçtik, yine biraz çarptık. Aşina olduğumuz şekilde geriye sarma özelliği mevcut. Farklı disiplinlerde yarışlar mevcut. Tabii dediğim gibi diğer oyunculara karşı da yarışabileceğiz. Sanıyorum birazdan bu tutorial kısmını tamamlayınca onu da görebileceğimizi düşünüyorum. Ve oldukça büyük bir harita var. Şu an etrafımızda görebildiğimiz bu haritanın Tamamını neredeyse yarışabileceğimiz insanlarla birlikte geçirebileceğimiz etkinlikler var ki zaten ekranda şu an bakın sağda solda pek çok insan var. Önümüzde de yarışan bazı kimseler var. Bunlar şu an bu oyun alanındaki aktif oyuncuları temsil ediyor ve aynı haritada bayağı bir kişinin aktif bir şekilde kiminin kayak yaptığını, kiminin wingsuit yaptığını, kiminin bisiklet sürdüğünü buradan görebiliyoruz. Tabii hangi hareketi yaptıklarını biraz daha yakından görmek lazım ama bu etkinliğin de finish çizgisine gelmiş bulunuyoruz ve Rocket Wing'i de şimdilik tamamladık. Bakalım sırada ne var, ben de sizlerle birlikte merak ediyorum. The Rich TV isminde buradaki bu festival havasını bize sunan bir de TV kanalı yapmışlar. Evet, bir de snowboard var sanırım. Şimdi snowboard'a geçiş yapacağız. Ve evet, direkt kontroller bize bırakıldı. Ya oyunun şu hissiyatı benim çok hoşuma gitti. Şöyle atlayalım. Yukarı ve aşağı tuşlarıyla takla atıyormuşuz ama tam ayarlayamadım kendimi. Yine bir geri saralım. O FPS'deki hız hissiyatı gerçekten oyunda çok başarılı bir şekilde yakalanmış. Ve 2 adet takla attığımız için 6000 puan kazandık. Bu puanlar da öyle tahmin ediyorum ki ilerleyen aşamalarda gerek teçhizatlarımızı geliştirirken gerek başka noktalarda kullanılabilecektir. Oyunda ilerledikçe, yani en azından trailerlardan görebildiğimiz kadarıyla, bu arada CTRL basınca da yön değiştiriyormuşuz. Bir daha taklamızı attık. Dediğim gibi oyunda ilerledikçe bu kazandığımız puanlarla daha iyi bisikletler, daha iyi kayak takımları gibi ekipmanlara erişebileceğiz. Bunlar da yarışlarda yapacağımız süreleri etkileyecek büyük ihtimalle ve evet, finish çizgisine doğru yaklaşıyoruz. Yaklaşık 200 metre kalmış. Her ne kadar ya bu oyun ne kadar bir kitleye ulaşır derseniz açıkçası illaki bir seveni, merak edeni olacaktır ama tam sürüm çıkışıyla birlikte herkesin alıp oynamasını tavsiye edebileceğim bir oyun mu derseniz açıkçası değil. Bu tarz ekstrem sporları seviyorsanız, farklı bir oyun arıyorsanız bana kalırsa deneyebileceğiniz tipte bir oyun ve evet, bayağı bu wingsuit de değil, bayağı arkasından roket izi bırakan bir şeyle geçiyor bu arkadaşlarımız ve evet.
I've been hearing a lot about you, displaying lots and lots of potential.
Evet, bizimle ilgili bizim potansiyelimizi duyan birisi geldi. Suki'ymiş ismi ve hemen başka bir sahneye atladık.
By the way, whether it's on wheels or on board, I check it off.
Yani ben bir geçiş yapmadım bu arada, onu da söyleyeyim.
At the highest level.
Kendisi lak diye böyle başka bir sahneye geçti hemen.
What I discovered is that there's so much more to the Republic than meets the eye.
Bize oyun dünyasını anlatan bir karakterimiz kendisi şu an.
Adventure, exploration, and connecting with the outdoors.
Neler yapabileceğimizi bahsediyor ve kendisinin bu dünyada neler yaptığından da bahsediyor.
This isn't about me, it's about you.
Ama dilerseniz bu kısımları hemen hızlıca atlayalım çünkü biz bir an önce aksiyona girmek istiyoruz.
His name is Brett, and ski, wingsuit, most regular job.
Evet, oyunun absürt bir yapısı olduğundan bahsetmiştik. Buradaki karakterlerin kostümleri de bize bunu hissettiriyor.
Because they're off the hook and they offer very
Yani sürüş anlamında, oyun kontrolleri anlamında biraz daha simülasyona yakın, böyle ağır ve öğrenmek için biraz çaba sarf etmenizi gerektiren kontroller olsa da oyunun geri kalanındaki yapı daha bir arcade, sunum biraz daha böyle absürt dediğim gibi.
Okay, well, you should take some time to chill. Take a look around the rig and then meet me back here when the day breaks on, and I'll introduce you to Brett.
Hemen şöyle sinematimizde geçelim bir helikopter görüntüsüyle birlikte.
Me again.
I forgot to mention, take a mosey behind the base The view is amazing, and I got you a little welcome gift.
Ve oyun kontrolleri şimdi tekrar bize bıraktı. Şu an oyun alanında herhangi bir bisiklete veya bir ekipmana binmeden normal yürüyoruz.
When you're done, meet me near the food truck, and I'll introduce you to Brian.
Koşabiliyoruz.
Cool?
Bunları gösteriyor oyun bize. Hemen şurada gideceğimiz bir nokta varmış. Oraya doğru ilerleyelim ve evet, bir bisiklet bizim için bırakılmış. Hemen ilk bisikletimizi aldık ve demin de bahsettiğim üzere oyun diyor ki ilerledikçe yeni yeteneklerin, yeni eşyaların kilidini açabilirsin, yeni şeyler toplayabilirsin. Tabi bunun için de puanlar toplamamız lazım. Yarışlara girip başarılar elde etmemiz lazım. Şu an oyun alanındaki bu diğer oyuncuların hepsi gerçek oyuncular mı yoksa tamamen gerçek değil de bir kısmı gerçek oyuncular, bir kısmı yapay zeka mı, onu açıkçası ben de bilmiyorum ama yarışlarda en azından 12 kişiye kadar online olarak diğer oyunculara karşı mücadele edebiliyoruz diye belirtilmişti.
Oh, nice, you got it. Okay, but the guy I was telling you about is Cliff. He's the one that inspired all the cool cats to come out here in the first place. He's always looking for riders with the potential to become champions. Oh, and yeah, he doesn't ride much these days, so he eats her stomachs instead.
Birazdan onu da denemeye çalışacağım sizlerle birlikte.
It's his way of looking out for us and staying connected.
Yine bir ara sahne var. Dilerseniz burayı da geçelim ve aksiyona direkt giriş yapalım.
Can't ride, but a dino, all right?
Evet, arkadaşımız şu an bizlere oyun alanındaki bölgelerden bahsediyor.
Between Teton,
Teton, Yosemite, Zion, Sequoia, National Park, Canyonland gibi oyun alanının farklı noktaları.
my canyon. All you need now.
Her biri kendine ait farklı iklimlere, farklı hava koşullarına, farklı zeminlere sahip ve öyle tahmin ediyorum ki
Whirlybird.
Dope!
benzer yarışları farklı temalarda yapmamıza olanak tanıyacak haritalardır buralar. Şimdi yavaş yavaş zaten o da bize bu kadar şeyi anlattığına göre bir yandan da helikoptere bindik bir anda, ne oluyor? Oyunun geçişlerini biraz açıkçası anlamakta zorluk çekiyorum. Çünkü bir şey anlatırken bir anda böyle hiçbir geçiş efekti, bir ibaresi vermeden bir anda başka bir sahneye atlıyor. Ne olduğumuzu şaşırıyorum ama farklı bir anlatım tarzı denemişler diyebiliriz bunun için. Ve evet, şimdi bisikletimizle birlikte gölgemiz yeter dercesine gölgemizi görüyoruz ve Sequoia isimli bölgede bulunuyoruz. Oyun bize şu an geçirtmiyor bu alanları. İlk görevi tamamladığımız için sanırım bazı ödüllerimizi kazandık.
This is the start stash.
Evet ve kart açma artık oyun online, özellikle oyunlarda olmazsa olmaz.
Everything you do will count. Slaying the career path, racing exploration, live events, ripping it up with your everything.
Kazandığımız yarışlar sonrası, elde ettiğimiz başarılar sonrası açtığımız kartlarla ne kazandığımızı görüyoruz.
It's all about making constant progress one step at a time. The more you do, the more rad it is.
Yine bir bisiklet yarışıyla alakalı bilgileri alıyoruz.
So, to reach those dizzy heights, we're starting now with the bike race career start.
Yarışlarda neler yapabileceğimizle alakalı bilgiler alıyoruz.
Pedal to the metal, baby. Let's go, rider. Let's go.
Farklı eventler varmış, yani etkinlikler varmış.
What are you waiting for?
Bunların içerisinde Red Bull etkinliği gibi bazı hani sponsorlu, gerçek markaların işin içinde olduğu etkinlik seçenekleri de var.
All right, kid. Time to kick off the bike race career with your first event.
Ve evet, oyun haritasını görüyoruz. Şu anda da haritada hareket etmekte olan diğer oyuncuları görüyoruz.
Take that bike, ride like lightning. Just don't crash like Thug.
Fast Travel özelliğimiz var. CTRL tuşuyla birlikte haritayı 2 boyutluyla 3 boyutlu arasında geçiş yapabiliyoruz ve haritada yani görebileceğim üzere bayağı büyük bir alana sahibiz. Ancak şu an oyun bizi daha yeni başladığımız için hemen bu yarışa git gibisinden yönlendiriyor. Özgür bırakmadı. Hemen fast travel yaparak biz de bu noktaya geldik. Ve şimdi etkinliğin yapılacağı noktaya doğru ilerliyoruz. Karakterimizin böyle zorlanma sesi, aman çarpacak neredeyse, zorlanma seslerini vesaire duymak da Biraz bizi onunla bütünleştiriyor diyebiliriz. Bir ayı kostümlü arkadaşımız geçti. Taşların üstünde kaykay yapanlar var. Çok ilginç bir ortam var. Solo ve versus seçeneği var. Dilerseniz ilk olarak bir solo başlayalım. Sonra bir sonraki yarışımızda versus olarak diğer oyunculara karşı oynarız. Tabii oyuncu bulabilirsek. Evet, şu an yarışa Devinci Troy Carbon 2903 isimli bisikletimizle katılacağız. Burada zorluk seviyesini değiştirebiliyoruz. Bu zorluk seviyesinin değişimi de tabii kazanacağımız XP bonuslarını değiştiriyor. Etkiliyor daha doğrusu. Ne kadar yüksek zorluk o kadar daha fazla kazanç anlamına geliyor. Ve evet, şu an yanımızda bazı oyuncular var. Solo demiş olmama rağmen sanırım yine daha önce de az önce örneğini verdiğim gibi Forza'daki gibi bir mantık söz konusu. Siz online oyunculara karşı oynamasanız bile yapay zeka online oyuncuların isimleriyle onların belki bu haritada yaptığı derecelerle birlikte sizin karşınıza çıkıyor. Böylelikle hep böyle ip gibi tek bir sırayı takip etmeyen, biraz daha her biri özgün hareket ediyormuş gibi gözüken yapay zekalar görüyoruz. Ve drift yapabilme seçeneğimiz de varmış. Şöyle ilerleyelim. Tabii drift yapacak bir alan bulabilirsek. Bu arada yani cidden bisiklet sürerkenki hissiyat, ya tamam demin başka şeyler de yaptık. Wingsuit falan da kullandık ama bisiklette acayip bir durum söz konusu. Hani içine çekiyor insanı direkt olarak. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Şu an yarışın %67'sini bitirdik. Bayağı kısa bir yarış anlayabildiğim kadarıyla. Aman of. Tam da atladım gibi gelmişti ama neyse, karakterimizi tekrar olduğu yerden toparladık. Bu toparlama hakları şu an ben kolayda olduğum için mi bu şekilde yoksa zor modlarda kapanıyor mu onu bilmiyorum. Onu da denemek lazım tabii. Yine bir yüksek atlayışımız var sanırım. Bir takla gelir mi? Geldi ama taşlara girdik. Neyse ki düşmedik. Şurada evet, finish çizgisi solda yukarıda kaldı. Şuradan aradan bir yerden geçebilir miyiz? Şuradan. Evet. İçinden geçtik. Yani <laughs> beklemiyordum. Yarışı birinci bitirdik ama o anlamda içinden geçmedik. Bayağı orada gördüğümüz mekanın içinden geçtik. Demin yarışçıların da içinden geçmiştik. Bu konuda ya oyun böyle no collision area gibi düşünmek istiyor o alanları ya da henüz erken erişimde olduğu için böyle bir durum söz konusu. Evet.
You are so money, baby.
İlk XP'lerimizi, experiment pointlerimizi, experience pointlerimizi daha doğrusu kazandık ve aracımızla ilgili bazı gelişmeleri de gebe oldu bu durum ve şu an biraz daha karlı bir bölgedeyiz.
Yeah. As you can see, participating in events gives you experience unlock more shindig. Stuff. Nail, the more you unveil. See you later.
Yosemite Glacier Point'teyiz. Daha doğrusu az önce yarışı başlatıp bitirdiğimiz finish noktasının oralardayız. Abimiz tekrar Bize bazı bilgiler veriyor.
You've been awarded a powerful piece of gear and qualified for your next event in the bike race series.
Evet, ilk yarışımızı bitirdiğimizden dolayı bu tarz oyunlarda, bu tarz sunumlarda genelde böyle heyecanlı karakterler görüyoruz ve herkes bizim ne kadar potansiyelli, ne kadar yetenekli olduğumuzdan bahsediyor.
I'm very excited for you. I mean, look at my face. Totally stoked. Oh, and your first big event is just around the corner, so mix it up and lay it down, because that's gonna be extreme.
Ancak tek biz değiliz açıkçası. Diğer oyunculara da aynı şeyleri söylediklerini bildiğimizden dolayı ben bu sunumlarda kendimi çok fazla özel hissedemiyorum ne yazık ki.
Peace.
Ama diğer oyunculara karşı yarışırsak tabii ki neden olmasın. O zaman aldığımız bir galibiyetle kendimizi daha da özel hissedebiliriz. Şu an ikinci seviyedeyiz. 2000 paramız ve 1000 kredi puanımız var. Sağ yukarıdan görebileceğiniz üzere oyuncu ismimiz ve nickname'imizin yazdığı bölümde.
The start area for your next challenge is just over there. Head over to begin.
Hemen bir sonraki yarışa da geçmek istiyorum. Sizlerle birlikte bir yarış daha yapalım. Aslında farklı bir yarış yapmayı bekliyordum ama anladığım kadarıyla oyun bize ilk başta o büyük yarışlara gelene kadar birkaç tane bisiklet yarışı yaptıracak. Sonra büyük bir bisiklet yarışı yapacağız. Sonrasında belki bizi özgür bırakacak. Choose Mode kısmında şu an versus dediğim zaman herhangi bir oyuncuyla, daha doğrusu arkadaşlarınla, oyun bize orada arkadaşlarınla mücadele et veya arkadaşça değil onlarla çok daha böyle çetin mücadelelere gir gibi bir mesaj vermiş ama herhangi bir arkadaşım şu an online olmadığı için herhalde gözükmedi, bilmiyorum. O yüzden bizi diğer oyuncularla bir yarış içerisinde oyun atmadı. O yüzden ben tekrar solo olarak gireceğim ve bu sefer yeni bir araç kazandığımız için Alpine Trail XR isimli aracı kazandığımız için bu araçla birlikte bu sefer yarışa başlayalım. Bakalım yeni bisiklet oynanışımızı ne kadar etkiliyor? Hız olarak bir fark hissedecek miyiz? Sürüşte, kullanımda bir farklılık olacak mı? Bunu da sizlerle birlikte görme fırsatı bulacağız. Biraz da şöyle dış kameradan sürelim isterseniz. Açıkçası FPS kamerası kadar etkili mi derseniz bana kalırsa değil ama yine hız hissiyatını güzel veren bir kamera bu da. Ve oldukça dik yamaçlardan iniyoruz. Şöyle bir hareketimiz de var. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum açıkçası. Biraz oyunun kontrollerine alıştıkça bunları çözeceğiz derken çok sağlam düştük. Buradan mı başlatacaksın oyun beni? Geri alsak hemen şöyle, evet, geriye saralım. Yoksa oradan toparlayamazdık kendimizi. Şuradan iyi gibi, evet, devam edelim. 6. sıradayız tabii, herhalde anladığım kadarıyla biz geriye sarsak bile yarışçılar o sırada yarışmaya devam ediyorlar. Online bir arenada olduğumuz için. O yüzden hata yapmadan oynamaya çalışmalıyız diyecektim. Daha ben yani cümleye başlamadan hatayı yaptık, öyle söyleyeyim. Konuşamadım da bir an. Bir yandan oyuna odaklanıp hata yapmadan sürmeye çalışırken bir yandan da anlatım yapmak açıkçası biraz zorluyor, ne yalan söyleyeyim. Burada da neredeyse düşüyorduk derken yine düştük. Yani daha cümlemi bitirmeden bir önceki yarıştaki başarımızın uzağındayız şu an.
Ve biraz hızlanarak ilerleyelim şöyle. Çok fazla akrobasi yapmadan, gerçi bu kadar yüksekte de yapılmaz mı? Yapılır. Şöyle hafif çaprazlamasına indik. Biraz odaklanarak gidersek belki aradaki farkı kapatabiliriz. Gerçi yarışın %80'ini de tamamladık. Şuradan da atladık. Uf, ucu ucuna neredeyse o taşa çarpacağımızı düşünüyordum. Şu an 4. sıradayız. İlk 3 sıradaki rakiplerimizi hemen önümüze görüyoruz ama yarışın son %10'luk diliminden bile daha azı kaldı. Evet, finish çizgisini gördük. Artık yetişemeyeceğimiz belli oldu. Bu yarışı da 4. bitirdik. Evet, tebrikler diyor oyun bize ama açıkçası 4. olmak benim için çok tebrik edilebilecek bir sonuç değil. Keşke gönül isterdi ki yine 1. olsaydık. 8 saniyelik bir fark. O hataları yapmasaydık Bart 382'yi, kaldı ki 150'lik bir aracı varmış. Bizim bisikletimiz daha da iyiymiş. Geçebilirmişiz. Ancak hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi kariyer basamaklarını tırmanıyoruz ve 3.
All right, you've received a spanking new road bike. This is a super versatile piece of gear built for racing on the off of
seviyeye yükseldik. Yeni bir bisikletin de aynı zamanda kilidini açtık. Sprint olarak ve speed olarak bayağı iyi bir bisikletmiş kendisi. Evet, yarışımızı tamamladık ancak dediğim gibi oyun şu anda bize öğretici amaçlı bir şeyler yapmak istediği için serbest dolaşmamıza izin vermiyor. Yeni bir yarışa daha girersek de bir yarış daha yapıp size aynı şeyi, aynı bisikletli yarışı göstermek istemiyorum.
Before Red Bull Holy Ride your first biggie, equip your new bike to use at this next super gnarly race. It's going to demand speed and performance, but remember, use the old waypoint tool to transit with ease.
Sizler de tahmin ediyorum ki oyunun olayını az çok kavramışsınızdır. Zaten başlangıçta wingsuit'le ve kaykay ekipmanlarıyla birlikte de bir şeyler yapmıştık ve oyunda buna benzer daha yapabileceğimiz farklı aktiviteler de var.
The Lull is amazing right now. Perfect tackiness, optimum conditions. So go get it.
Şu an oyun bizi onlara sokmadı. Erken erişimde olduğu için tahmin ediyorum.
Before Red
Bu arada bir diğer özelliğimiz de sağ altta görebileceğiniz üzere T tuşuna bastığım zaman klavyede time of day, yani günün saatlerini değiştirebiliyorsunuz ve dilerseniz bir yarışa gece de girebilirsiniz. Hatta yarışa gece olarak girelim, tamamlamayalım ama o sırada o ekrana girdiğimizde yavaş yavaş kapanışımızı da yaparız sizlerle birlikte. Bir de gece ortamında şöyle görmüş olalım etrafı. Ya şunu söyleyebilirim ki Steep'teki yapıyı biraz daha üzerine koyarak daha böyle herkese hitap edebilecek, en azından daha geniş kitleye hitap edebilecek bir hale çevirmişler bu oyunda diyebiliriz. Çünkü işin içine bisikletin girmesi, daha farklı ekipmanların girmesi, yarış seçeneklerinin artması, farklı arazi koşullarında haritanın 5-6 farklı iklime sahip bölgesinde bunları yapabiliyor olmak bu oyunu Steep'in bir adım ötesine taşıyacaktır elbette ki. Ben özellikle bu FPS kamera modundaki o hız hissiyatını çok sevdim oyunda.
What's up? If you're in Yosemite, a small tackling shop.
Sizler de şayet oyun ilginizi çekiyorsa şu ana kadar açıklanan tarih itibariyle oyun Ekim ayında, yanlış hatırlamıyorsam 28 Ekim'de çıkış yapacak.
It'll lead you to some place to
Çıkış yaptığında bir değerlendirebilirsiniz. Eğer elimize ulaşırsa biz de sizler için incelemesini hazırlarız. Ubisoft'un henüz beta aşamasında olan Riders Republic oyununa bir ilk izlenim hazırladık sizlerle birlikte. Oyunun ne gibi bir içeriğe sahip olduğuna yakından baktık. Bu videoluk bizden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.